Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle önemli bir konu, güncel bir konu, sürekli içli dışlı olmuş olduğumuz aile hayatı üzerine konuşacağım. Aile hayatında, ideal bir aile hayatında, mutlu bir aile hayatında, uzun soluklu bir aile hayatında bulunması gerekli olan temel unsurlara dikkat çekmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi insanlar bir anne ile bir babadan dünyaya gelmiş. Hepimizin rengimiz, coğrafyamız, bölgemiz, zamanımız değişik olsa da netice itibariyle hepimizin üst çatı olarak birleşmiş olduğu yer Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva validemiz. Aile aynı zamanda bu koca dünyada toplumların ve içinde bulunmuş olduğu toplumun en küçük parçası. Bu en küçük parça küçük olmakla beraber oldukça önemli. Zira toplumun güvenli olması, mutlu olması, paylaşır ve birbirlerini anlayış içerisinde karşılamış olması, sevgi dolu, muhabbet dolu olması tamamen çekirdek demiş olduğumuz bu toplumun en küçük birimini meydana getiren aileye bağlıdır. Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aileyle ilgili, eşlerle ilgili, eşlerin, çiftlerin birbirleriyle, birbirlerine yaklaşımlarıyla ilgili oldukça önemli kurallar ve önemli tavsiyelerde bulunmuştur. Bunlardan bir tanesinde Cenab-ı Hak eşleri birbirlerine huzur ve sükun kaynağı olarak ifade etmiştir ki oldukça önemlidir. Nitekim Araf suresindeki bir ayette Yüce Mevla Huvellezî halakakum min nefsin vahidetin, yani o Yüce Allah'tır ki sizi bir tek canlıdan yarattı ve bundan da gönlü kendisine ısınsın diye eşini inşa etti. وَجَعَلَ مِنْهَا زَوْجَهَا لِيَسْكُنَ اِلَيْهَا. Sükun kelimesi içerisinde huzuru, güveni ve barışı barındıran bir kelime. Demek ki eşlerin huzurlu bir hayatı birbirleriyle yakalayabilecekleri, birbirleriyle olduklarında huzura ulaşabilecekleri bir ortam olarak Kur'an-ı Kerim bize sunmuş oluyor. Aynı zamanda yine Kur'an eşlerin arasındaki birbirlerini sevmeleri, birbirlerine bağımlılıkları, birbirlerine hoşgörüyle muamele etmelerini kendisine ait ayetlerden bir ayet olarak ifade ediyor. Ve Rum suresinde kendisine ait kudret delillerini saydığı ayet olarak tek tek ele almış olduğu yerde وَمِنْ آيَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ اَزْوَاجًا, yani Yüce Mevla'nın varlığının ve kudretinin delillerinden birisi de kendilerine ısınmanız için size içinizden eşler yaratması, liteskunu ileyha, ama onlar içerisinde, yani onlar arasında birbirinize karşı sevginin ve şefkatin var edilmesidir. Liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. O Allah ki yarattığı ve sizin aranıza şefkati, sevgiyi, meveddeti ve rahmeti koymuş oldu. Elbette bunda düşünen kimseler için ibretler vardır demek suretiyle Cenab-ı Hak farklı ailelerden, farklı kültür, kültürlerden, farklı ortamlardan bir araya gelmek suretiyle bir aile yuvası kuran, eş olan iki insan arasındaki sevgiyi, şefkati, merhameti kendisine ait ayetlerden kabul ediyor. Bu oldukça önemlidir. Zira mümin mutlu bir aileyi yakalamak suretiyle içinde sevginin olduğu, muhabbetin olduğu, birbirine bağlılığın olduğu güzel bir atmosferi mümin bir aile meydana getirdiğinde, oluşturduğunda aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın ayetlerinden bir ayeti de yaşantısıyla ifade etmiş oluyor ve ortaya koymuş oluyor. Yine Kur'an bize eşlerin birbirleri için ne kadar önemli ve birbirleri için ne anlam ifade ettiğini elbise objesiyle, elbiseyle anlatır ve buyurur ki hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. Yani bayanlar erkekler için, erkekler de bayanlar için, çiftler birbirleri için adeta birer elbisedirler. Sıcaktan, soğuktan, dış etkenlerden, bir takım zararlı şeylerden insanı koruyan elbise neyse eşler de birbiri için budur demek suretiyle eşlerin birbirlerine olan aynı zamanda ihtiyacına vurgu yapmaktadır. Kıymetli dostlar, bildiğiniz gibi aile yuvası aynı zamanda küçük bir devlettir. Fakat şunu unutmamak lazımdır ki evet, devlet resmiyetle, kanunlarla, yönetmeliklerle ve kurallarla idare edilir. Ancak aileye geldiğimizde ailenin kuralları sevgidir, ailenin kuralları merhamettir, ailenin yönetmelikleri şefkattir ve hoşgörüdür.
Acaba ideal bir ailede, mutlu bir ailede, uzun soluklu bir ailede ve eşlerin hayatlarını hep düzgün, birbirlerine hep anlayışla, sevgiyle, muhabbetle geçirebilmesi için hangi şartları, hangi ilkeleri bulundurması lazımdır diye baktığımızda belli başlı şu önemli hususlar üzerinde durmamız gerekir. Öncelikle mutlu bir ailede eşler arasındaki sevginin, muhabbetin devam etmesi için mutlaka bulunması gerekli olan işlerin başında aileler, eşler işlerini yaparken, herhangi bir işe karar verirken, ister evin içiyle alakalı işler, ister evin dışıyla alakalı işlerde mutlaka birbirlerine danışarak işleri yapma ve yoluna koyma zorundadırlar. İstişare, Kur'an-ı Kerim'in üzerinde önemle durduğu ve bir suresinin adını da şura olarak, yani danışma, birbirine sorma, birbirinden bu anlamda görüş alışverişi yapma ve konsensüse ulaşma anlamına gelen Şura, Şura suresini koymuş ve iki ayette ve emruhum şura beynehum ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da ve şavirhum fil emri, yani işlerde insanlara danış, ashabınla konuş, ondan sonra işe karar ver demek suretiyle Peygamberimiz özelinde ümmetine, ümmeti özelinde de özellikle ailelere karar verirken herhangi bir işi yapmadan önce beraberce oturup konuştuktan sonra o meseleye karar vermelerini tavsiye etmektedir ki eşler arasındaki sevginin, muhabbetin, kırgınlıkların olmaması adına işleri beraberce yürütmeleri oldukça önemlidir. İkinci ve mutlaka ideal ve mutlu bir ailede bulunması gerekli olan şey ev işlerinde eşlerin birbirlerine yardımcı olmalarıdır, olmalarıdır. Bilindiği üzere hayat asla tek başına devam eden bir e, durum değildir. Bir eş dışarıda hangi özelliğe sahip olursa olsun, hangi makam ya da mevkide olursa olsun, o eve geldiğinde sadece ve sadece bir eştir ve evde şayet bir ihtiyaç varsa o ihtiyaçların altına elini koymalıdır ve işleri beraberce yürütmelidirler. Bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müminler için, mümin erkekler için özellikle önemli bir yol ve önemli bir örnektir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kainatın efendisi olmasına rağmen, pek çok yoğun işi olmasına rağmen eve geldiği zaman elbisesini kendi diker, Koyunlarını kendi sağar, devesini kendi yemler, hamurunu gerektiği zaman kendisi yoğurur, çarşıdan almış olduğu mallarını kendisi taşır. Hatta çocuk işlerinde bile eşlerine yardımcı olurdu ki evde ideal bir eşin yap-, yapması gerekli olan işleri göstermesi açısından Peygamber aleyhissalatu vesselamın yapmış olduğu bu işler oldukça önemlidir. Diğer bir husus, eşlerin mutlu olabilmesi için, uzun soluklu bir aile hayatının devam edebilmesi için insanın eşine, eşlerin birbirlerine mutlaka değer vermeleri gerekir. Değer vermelerinin somut bir yansıması olarak zaman zaman sevdiklerini söylemeleri, söylemedikleri zaman fiille, davranışlarıyla bunu ortaya koymaları, yapmış olduğu bir takım güzellikler varsa faziletlerini söylemeleri gerekir. Zor işlerde yardımcı olmaları gerekir. Ve sadece onların eksikliklerini değil, özellikle ve özellikle yaptıkları bir güzellik olduğu zaman yemeğin güzelliğini, evin tertip ve düzeninin güzelliğini, yapmış olduğu bir işin güzelliğini ifade etmek suretiyle eşe verilen değeri gösterme açısından oldukça önemlidir. Eşe verilen değerin diğer bir yansıması üstesinden gelemediği, ağırlık ve yoğunluk olduğundan dolayı kaldıramadığı işlerde eşin eşine yardımcı olmasıdır. Nitekim bu konuda da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu davranışı bizler için oldukça önemlidir. Bir defasında Ayşe validemiz hayvana binerken zorlandı. Ayağını kaldırıp yukarıya çıkartamadı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumu görünce elini uzattı. Ayşe validemiz o öpülesi mübarek ele bastı ve hayvanın üzerine öylece çıkıverdi. Yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eşe vermiş olduğu değeri şu örnekte görüyoruz. Davet ederler. Peygamberimiz der ki şayet eşim de gelirse ben bu davete gelirim. İşte bu ve benzeri durumlarda insanların eşlerine karşı verdikleri değeri sözlerle, fiillerle, davranışlarla, bir hediye almak suretiyle veya bir çiçek getirmek suretiyle göstermeleri eşe verilen değerin önemli göstergelerindendir diyebiliriz. Ailede, mutlu bir ailede, bahtiyar bir ailede, uzun soluklu bir ailede bulunması gerekli olan diğer bir husus, Eşlerin birbirlerine karşı hoşgörü ve şefkat içerisinde muamele etmeleridir. Zira eş Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu en önemli bir emanettir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hıyarukum hıyarukum li nisaihi ve ene hıyarukum li nisaihi buyurmak suretiyle, yani sizin hayırlınız ailesine karşı, eşine karşı hayırlı olanınızdır. Zira ben de ailene, ailesine karşı, eşlerine karşı hayırlı olanınızım demek suretiyle hayırlı olmanın bir yolunun da insanın eşine karşı, eşlerin birbirlerine karşı olan güzel davranmaları, hoşgörüyle muamele etmeleri ve Cenab-ı Hakk'ın bir kendisine vermiş olduğu emanet olarak kabul etmeleri ki oldukça önemli bir husustur diyebiliriz. Yine önemli bir e, ilke, eşlerin birbirlerinin yakınlarına değer vermesi. Belki de günümüzde ailelerin yıkılmasına, eşlerin birbirleriyle bozuşmasına ve küs durmalarına vesile olan uzun kırgınlıkların, unutulmaz küskünlüklerin ve unutulmaz gönül kırgınlıklarının devam etmesine sebep olan önemli hususlardan bir tanesi de eşlerin birbirlerinin yakınlarına ve akrabalarına kendi öz akrabaları gibi davranmaları, muamele etmeleri, sormaları, davet etmeleri, ziyaretine gitmeleri, telefonla aramaları, aramalarıdır. Bu konuda da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizler için en ideal, en mükemmel örnektir. O eşinin sadece akrabalarına değil, yakınlarına değil, eşinin hayattayken arkadaşı olduğu kimselere bile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar candan, o kadar yakın davranmıştır ki mesela bunlardan birisinde Peygamberimizin evine Medine-i Münevvere'de zaman zaman gelen yaşlı bir kadın vardır. Peygamberimiz her geldiğinde ona ikramlarda bulunur. Altına minder koyar, izzette bulunur, farklı iltifatlarda bulunur ona. Ve Peygamberimizin bu davranışı Ayşe validemizin dikkatini çeker. Sorduğunda der ki ey Ayşe, bu kadın Hatice'nin arkadaşıydı. Hayattayken ziyaret ederdi, bir arada olurlardı, otururlardı der ve eşinin arkadaşı ölmüş olmakla beraber eşi ama hayatta kalan arkadaşına bile bu kadar yakından bir ilgi ve alakayı göstermiş olurdu. Ve yine aynı şekilde Hatice validemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın akrabalarına karşı o kadar içten, o kadar samimi, o kadar sıcak davranırdı ki dikkatlerimizi çekecek ölçüye kadar varmıştı. Mesela Peygamberimizin süt annesi Hazreti Halime validemiz. Bildiğiniz gibi Peygamberimizi kısa bir süreliğine hem de ücret karşılığında emzirmişti. Ama o kadın daha sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice validemizle evlendikten sonraki dönemlerde bile zaman zaman Mekke'ye gelir. Mekke'ye geldiği zaman da Peygamberimizin yanına gelir, ziyaret ederdi. Her ziyaret ettiğinde hem Peygamberimiz ona ikramda, izzette bulunur, bir anne gibi hürmet eder, hem de Hatice validemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın süt anneliğini yapmış ve aynı zamanda kayınvalidesi statüsünde olan bu kadına ikramda bulunur, izzette bulunur ve yetinmez, evine giderken de ona koyunlarından verir ve onu öylece göndermiş olurdu. Dolayısıyla eşler, birbirlerinin akrabaları, özellikle de anne ve babaları, dayıları, amcaları, halaları, teyzeleri kim olursa olsun ayrım yapmadan, senin halan benim halam, senin annen benim hala annem demeden herkes birbirinin annesini anne olarak kabul etmeli ve bu da ailenin ayakta durması, mutlu bir ailenin olabilmesi ve bu mutluluğun uzun süreli olabilmesi için de mutlaka olmazsa olmazlardan temel bir ilkedir diyebiliriz. Ve diğer bir husus, dikkat edilmesi, üzerinde özenle durulması gerekli olan diğer bir husus, eşlerin birbirlerine karşı sevgi ve aynı zamanda alaka ve ilgi duymalarıdır. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bu konuda en ideal bir örnektir. Bir eş olarak ideal bir örnektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar yoğunluğuna rağmen, o kadar meşguliyetine rağmen dışarıdan gelen elçiler, kadınlar, erkekler, çocuklar, yeni gelen ayetler, o ayetlerin vahiy katiplerine yazdırılması, onun gösterilmesi, insanların sorular sorması vesaire, bütün bunların yanında günü akşamleyin yatsıdan sonra bitirir ve ondan sonra vakti aile hayatına ayırırdı. Bir yerde oturur, bazen diğer eşler de gelir, onlarla oturur sohbet eder. Sohbet o kadar ileriye giderdi ki onların bütününün dertleriyle ilgilenir. Herhangi bir sıkıntıları varsa tek tek sorar. Hatta gördükleri rüyaları dinler Rüyalarının yorumlarını yapmak suretiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sevginin ve ilginin, sevginin ve ilginin ve bu ilginin sevgiyi gösteren yönüne böylece vurgu yapmak suretiyle aradaki muhabbeti, sevgiyi en zirve noktada tutmuş olurdu. Eşlerin dikkat etmesi gerekli olan diğer önemli bir husus, küçük kırgınlıklarda, küçük meselelerde, küçük problemlerde bunu hiçbir zaman büyütmeme ve hele hele küçük meseleleri büyütmek suretiyle beraber yaşayamayız. Daha uzun ailemizi devam ettiremeyiz. Ben annemin evine, sen annenin evine demek suretiyle Cenab-ı Hak katında en sevimsiz olan, hele hele çocuklar olduktan sonra yetim olan ailelerin parçalanmış olduğu bir duruma gelmeyi asla mümin aileler mücbir bir zorlama, yani bir zorlayıcı bir sebep şart olmadıktan sonra asla düşünmemelidirler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine sadakadır tatlı diliniz, affedin affedilirsiniz sözünü öncelikle eşler asla unutmamalı. Küçük sıkıntılar meydana geldiğinde, kırgınlıklar meydana geldiğinde asla üç günden fazla uzatmamalı ve birbirlerine karşı bu noktada kırgınlıkları ayrılmaya götüren bir vesile saymamalıdırlar. Yine eşler olarak örneği kainatın efendisinin eşlerinde görüyoruz. Zaman zaman aralarında bir takım tartışmalar oluyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan zaman zaman üstesinden gelemeyeceği şeyleri istedikleri oluyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zaman zaman onlara gönül koyduğu oluyordu. Ama asla onlar gönül koydu diye, istediklerini yapmadı diye babamızın evine gidiyoruz, ayrılıyoruz, hayat böyle devam etmez demiyor ve mutluluğu orada görüyorlardı. Zira müminin inancına göre ailenin beraberce olması sadece dünyevi bir beraberlik ve birliktelik değildir. Buradaki aile hayatı cennette Cenab-ı Hakk'ın müminlere ikram edeceği cennet nimetlerinin en üstlerinden bir tanesi olarak bize takdim edilmektedir. Ve son bir husus, eşlerin birbirlerine karşı davranmada dikkat etmesi gerekli olan önemli bir husus da birbirlerine altından kalkamayacakları yükün altına zorlamamaları. Geliri belli ise, maaşı belli ise ve o maaşla ancak belli bir standardı yaşayabilme gücünü ve iktidarına sahipse hiçbir zaman bir eş eşinden şunu isterim, şu perdeyi isterim, şu koltuğu, koltuğu isterim, şu ev eşyasını isterim, falan akrabam almış, falan komşumunki şöyle demek suretiyle yetmeyeceği, alamayacağı, helalinden kazancıyla elde edemeyeceği, edemeyeceği bir miktarda onu zor bir yükün altına sokmama. Sokmak suretiyle psikolojik bir takım sıkıntılara, onun fiziki aleme yansıması olarak kırgınlıklara ve ondan sonra da iyi bir eşya almasına rağmen, iyi bir ev dizayn etmiş olmasına rağmen huzurun olmadığı, güvenin olmadığı, sevginin olmadığı, kırgınlıkların olduğu bir aile hayatı yaşayıp adeta bir kaos ortamı meydana getirmenin hiçbir anlamı yoktur diyebiliriz. Mevla sizleri, insanları, müminleri, Müslüman aileleri özellikle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göstermiş olduğu ve bizatihi hayatıyla yaşayarak bize bırakmış olduğu o ideal aile hayatını yaşamayı nasip etsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir programda farklı bir konuyla karşı karşıya gelmek üzere. Hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.